Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi elimde bayağı bir lif birikti. Ben bunları daha önce çekimini yapmıştım. Bu lifi tek kat olarak örmüştüm. Şimdi ben farklı bir modelini size anlatmak istiyorum. Daha kolay örebileceğiniz bir modeli. Daha önce izlemeyen takipçilerim için ipimi anlatmak istiyorum. Şöyle göstereyim. Bu böyle çileler halinde gelen, kelefler halinde gelen bir ip. Doğu Bayazıt tarafından Güneydoğu Anadolu'ya gelen bir ip. Siirt ipi diye de anlatılıyor. Bunu biz Mardin'den getirttirdik. Oldukça sağlam bir ip. Ördükten sonra da kullandığınız lifler hiçbir zaman sararma veya esneme olmuyor, kopma olmuyor hatta. Banyo yapıp çıktığınız zaman bunu şu şekilde iki sapından asarak kullanabileceğiniz, rahatlıkla kullanabileceğiniz oldukça rahat lifleyen bir ip. Buradan da açık yeri var şöyle. Buradan da kalan küçük sabunları koyarak şöyle göstereyim. Lifleneceğiniz. Şöyle açayım. Çünkü esnemediği için baştan, evet, bu şekilde içine koyup kullanabileceğiniz bir lif. Benim elimde ipim vardı. Bayağı bir ipim vardı. Bu arada kurslarımız açılmadığı için evdeyiz. Ben de bu ipleri örerek değerlendireyim dedim. Hediyelik olsun, sipariş olsun isteyenlere yapmak için başladım. Ben şimdi nasıl başladığımı da sizlere anlatmak istiyorum. Bu ipimin yapımını, bu lifin yapımında bu ipi kullanacağım. 6 numarada şiş kullanacağım. Daha önceki videolarıma baktıysanız, eğer takipçiyseniz 370 nolu videoda bunu farklı bir şekilde anlatmıştım bu lifi. O zaman tek kat olaraktan önce çoğalttık, sonra kestik. Sonra tekrar çoğalttık, tekrar kestik. Yani uzunca bir örgümüz olmuştu. Şimdi ben bunun iki katını birden arkasını ve önünü birlikte örerek size anlatmak istiyorum. Önce 20 tane ilmek atıyorum şişimin üzerine. Şişim de bu arada 6 numara. Şöyle göstereyim. 6 numara, isterseniz de 7 numarada yapabilirsiniz. Eğer bu ipten bulamazsanız normal lif iplerini de iki kat olarak yapabilirsiniz. Ayrıyeten çorap ve patik lif olan iplerden de yapabilirsiniz. Burada ben 20 tane ilmek atıyorum.
Evet, 20 tane ilmek attım. Tekrar sayalım. Tam 20 tane ilmek attım. Diğer şişimi elime alarak burada ben 4 diş olana kadar şurayı göstereyim ben lifin üzerinde. Şurada 1, 2, 3, bir de başlangıç var. 4 diş olana kadar haroşa çalışacağım. Ben haroşaları düz tarafından çalıştığım için şimdi başlayarak göstereyim. 4 diş yapıp sizlere geri döneceğim. Bu şekilde tam 4 diş haroşa yapıyorum. Gördüğünüz gibi ben burada 4 sıra olarak da söyleyebilirim. 4 diş de diyebilirim. Şuradan şöyle 1, 2, 3, 4 tane diş olaraktan haroşayı yaptım. Şimdi nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Eğer burayı daha fazla istemezseniz 3 sırada da bitirebilirsiniz. Ben bu kısımda 20 ilmekti zaten, hiç artırma yapmadım. 10 ilmeğimi yardımcı bir tığın üzerine alıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane ilmek. Şişimin üzerindeki ilmekleri bölmüş oldum. Bunu bu şekilde tutuyorum. Şöyle diğer şişimi elime alaraktan bu kısmındaki yaptığım tekniği size göstermek istiyorum. Şimdi bir tane tığımın üzerinden ilmek alırken arkadan bir tane, önden bir tane, arkadan bir tane, önden bir tane. Bu şekilde bütün 20 tane ilmeği sırayla diziyorum. Buraya çok dikkat edelim. Bir o taraftan, bir bu taraftan, bir arkadan, bir önden bütün ilmekleri tığım şişimin üzerine geçiriyorum. Evet. En son ilmeği de geçirdim. Gördüğünüz gibi bu kısım lifimizin deminki sabun girdirdiğim yer. Şimdi bunu nasıl yaptığımı da göstermek istiyorum. Şöyle baştaki ilmeğimi aldım.
Şöyle göstereyim. Sıradaki ilmeği düz olarak ördüm. Burada bir torba lastik uyguluyoruz. Tekrar başa alayım, şaşırmayalım. Şöyle tuttuktan sonra ilk ilmeğimi aldım. İpimin yönünü çevirdim. Sıradaki ilmeği örmedim. İpimi arkaya attım. Burada önce bir tarafı sonra bir tarafı öreceğiz. Torba lastik yapıyoruz çünkü. Tekrar ipimin yönünü değiştim. Arkadan gelen ilmeği örmedim. Önden şuradaki ilmeği örüyorum. Tekrar ipimi sıradaki ilmeğin üzerinden geçirerek bu şekilde devam ediyorum. Lifin iki katını birden örüyoruz. Daha çabuk örülüyor çünkü böyle. Hem daha kullanışlı, uğraştırmadan öreceğiniz bir lif modeli. Bu iple tığla da çalışabilirsiniz. Fakat ipimiz biraz sert, ıslandığı zaman yumuşuyor. Onun için de tığla değil de şişle yapmanızı öneririm. Bu şekilde düz olan ilmeklerimi ördüm. Ters olan ilmeklerimi örmedim. Düz olanı ördüm, ters olanı örmedim. Ve başa geldim. Başa geldikten sonra kenarlarda artırma yapacağız. Hem bu taraftan hem de bu taraftan artırma yapacağız. Burada mesela şunu alıyorum. Şu kenardan bir bolluk var. Bunu takıyorum şişime. Şöyle geçireyim. Bu baştaki ilmeğimiz şöyle takip edersek buradaki ters, buradaki düz olması gerekiyor. Ve bu ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Sıradaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve arkadan gelen şu ilmeğim ters ilmek. Burada örmüyorum. İpimin yönünü çevirdim. Şiş dışı ilmeğimi örmeden arkaya attım. Düz olan ilmeğimi örüyorum. Ters olan ilmeklerin üzerinden iplik atlatıyorum. Örmüyorum. Düz olanları örüyorum. Torba lastik bu şekilde örülüyor. Daha önceki videolarımda da ben torba lastiği de anlatmıştım. Ters olan ilmekler örülmüyor. İp üzerinden dolanıyor. Düz olan ilmekleri örüyorum. Yine ters olan ilmeğimin üzerinden ipimi atıyorum. Örmüyorum. Düz olanları örüyorum. Tekrar ters olanları örmüyorum. Düz olanları örüyorum. Ters olanları örmüyorum.
Düz olanları örüyorum. Son ilmeğimize geldiğimiz zaman bu başta artırdığım için burada da artıracağım. Burada şunu aldım. Ters olarak öreceğim o ilmeğimi. Başta ters örüyorum ki artırmak için. Tekrar ip ilmeğimin dibinden tekrar geçirdim şişimi şu şekilde. Buradakini de artırma yapacağım için yönünü düzelttim. Artırdım. Buradaki ilmeğimiz 22 oldu. Hem buradan hem buradan artırdım. Şimdi bu şekilde gidiyorum. Artırdıktan sonra 3 sıra gitmem gerekiyor. Birden artırma yapmıyoruz çünkü. Tekrar buradan göstereyim. Bir sıra daha birlikte çalışalım. Sonra biraz büyüttükten sonra tekrar beraber devam edeceğiz. Yine düz örüyorum. Ters olan ilmeği örmüyorum. İpimi atlatıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Oldukça kolay öreceğiniz bir model. Düzleri örüyorum. Terslerin üzerinden ipimi geçiriyorum. Eğer şaşırırsanız, burada da örme yaparsanız katı ayrılmayacaktır. Birleşme olacaktır. O zaman da tamamen sökmek gerekecek. Çünkü birbirine yapışık olacaktır. Bu şekilde ben şimdi başa gelince göstereyim. Yine ters ilmeğim, düz ilmek. Şimdi artırma yaptıktan sonra bir sıra gittim, ördüm. Tekrar bir sıra gidip gelip bir daha artıracağım. Her artırmanızda bir ip koyun buraya, belirgin olsun, şaşırmayalım. Bu şekilde bunu ayrı ayrı örmüş gibi olacak. Şu şekilde göstereyim. Ben bu ilmekler tam 52 tane olana kadar büyüteceğim şimdi. Videomuz uzun sürmesin diye. Büyütüp tekrar karşınıza geliyorum. Ben her iki kenarda artırdıktan sonra 3 sıra ördükten sonra her iki kenarda artıra artıra 3 sırada bir artırıyorum. Artırdıktan sonra buraya da bir ip koydum. Böyle belirgin olsun diye, şaşırmayayım diye artırıp artırmadığımı, her artırdığımda bu ipi buraya kullandım. Artırdığım zaman hem buradan hem de bu baştan ikisini aynı sırada artırıyorum. Artırdıktan sonra da 3 sıra örüp tekrar artırma işlemine devam ederek burada tam 52 tane ilmeğim var. Eğer sizler daha küçük veya daha büyük yaparsanız bu kenardaki ilmekleri ona göre ayarlayın. Şimdi ben bu kadar artırdıktan sonra ben şu kısmı göstermek istiyorum. Bakın şöyle şişimi içine geçirdiğim zaman orta kısım Açık olan bir lif. Arka ve ön birlikte örülüyor. Bu ip biraz sert olduğu için ben oldukça yumuşak ördüm. Kalın şiş kullandım. Daha sıkı isterseniz eğer sıkı da örebilirsiniz. Fakat bu ipin özelliğinden dolayı yumuşak olsun diye, çünkü hiç esnemiyor böyle. Ben büyük şişler kullandım. Numarası büyük şişler. Şimdi artırma işlemini yaptım. Şimdi de kesme işlemine başlayacağım. Çünkü artırma işlemimiz şuraya kadar devam etti. Şimdi keserek azaltacağım. 20 tane ilmeğe düşene kadar. Buradaki kesme işlemini de göstereyim. Yine bu belirti olan ipimi alıyorum. Buraya koyuyorum. Şaşırmayayım diye. Buradaki ilmeğimle yandaki ilmeğimi birlikte örerek kesiyorum. Yine artırdığımız gibi 3 sırada bir de iki taraftan kesme işlemi yapıyorum. Yine bu şekilde arkadan tersleri örmedim, düzleri ördüm. Bu şekilde ben lifimi 20 ilmek olana kadar devam edeceğim. Her 3 sırada bir de keseceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lifimin orta kısmını yaptım. Şöyle bu sefer elimle göstermek istiyorum. Şöyle iki katını birden ördüm torba lastik modeliyle. Şöyle göstereyim. Ve 20 tane ilmeğim kaldı. Aynı bu başta olduğu gibi 20 taneye düştü ilmeklerim. Şimdi burada da çift çift örerek buradaki kapatma işlemini yapacağım. Burayı da birlikte çalışalım. Kamera önünde tığla daha rahat kestiğim için tığ kullanacağım bu kısımda. İki ilmeği birden örerek buradaki kapatma işlemini yapıyorum. Bu ipi, lifi ördüğünüz zaman eğer bu ipten alırsanız Siirt'te veya Güneydoğu'dan, Mardin'de, Diyarbakır'da bu iplerden oldukça fazla var. Şiş kullanın. Tığla yaptığınız lifler çok sert oluyor. Zaten ipimiz çok sert. Bu şekilde kapatma işlemini yapıp burada 50 tane zincir çekerek sapını yapacağım. Sap kısmında da bakın tamamen bitti lifim. Oldukça da yumuşak, pufur pufur bir lif oldu. Şöyle videonun başında anlattığım gibi küçük olan sabunlarda doldurup kullanabilirsiniz.
Bu lifin kenar tığlama kısmını 370 nolu videomdan takip ederek yapabilirsiniz. Çünkü videom çok uzun sürecek yaptığım zaman. Bu şekilde göstereyim. Ben bu liflerin kenar kısmında şöyle organize kurdelelerden kullandım. Eğer ki kurdeleniz yoksa da renkli yünlerden gevşek bir zincir çekerek araya geçirebilirsiniz kurdele yerine. Ben bunlardan kullandım. O da güzel olur tabi. Bu arada videoma bana destek olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız gelecek olan videoları aktif hale getireceksiniz. Güzel beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. 370 nolu videondan da kenarını çalışabilirsiniz bakarak. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.